Elektrik işlerinden anlıyor musun Türker? Türker? Elektrik işlerinden anlıyor musun elektrik? Nerede elektrik arızası var? Neyi arızalanmış? Elektrik ne yapıyor? Ne yapıyor elektrik? Bozulmuş mu? Kalk ayağa da tamir et hadi. Evet. Bakayım bir. Elektriğin neresini bozulmuş? Sen tamiratçı mısın? Tamirci misin? Bozuk orada mı? Takayım. Tamam, elektriğe takalım mı? Tamam. Neresi bozulmuş? Elektrik mi bozulmuş? Hemen yapalım. Tamam, penseyi de al.